Ne dokuz ne abi?
Bakın ne çıktı.
Abi dokuz ne?
Açtım,
Ben bu oyunu bırakıyorum, dokuz ne? Arkadaşlar yeni bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok efsane bir çıldıran çocuklar bölümü izleyeceğiz. Oğlum daha dün yeni gelen karakter Byron'u mega kutudan dokuz yazarak çıkartan çocuk bile var ya. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu videoyu sizlerden gerçekten şöyle bir kırk bin beğeni bekliyorum. Zaten siz çıldıran çocuklar bölümlerini seviyorsunuz. Hani önceki bölüme şöyle otuz dokuz bin beğeni de falan kaldığı için yeni bölümü o yüzden bu kadar uzadı arkadaşlar. Bir sonraki bölümün gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi en az kırk bin beğeni atmayı unutmayın. Bu zamana kadar attınız, burada atarsınız arkadaşlar. Ama gençler bu aralar harbiden bak üzülüyorum. bir milyon abone hala olamadık. Oğlum abone olmayan varsa vallahi şu videoda abone olsun. Zaten abone sayımızı görüyorsunuz gençler. Oğlum çok az kaldı. Vallahi bir milyon olacağız. Şu an bu videoyu izleyen herkes kanala abone olursa yemin ediyorum bak gençler bugün bile bir milyon abone oluruz abi. O yüzden tekrardan söylediğim gibi aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya geçiyoruz. Başladık bakalım, giriyoruz direkt.
Evet altı çıktı.
Dur dur dur. evet, Az önce
altı mı?
altı çıktı, ben birkaçını attım.
Onu da aç.
Supercell koy bunu.
Supercell koy bunu mu? Bana çocuk Supercell diyor lan.
Oha! Cin. Oha! Cin çıktı, göster.
Çıldırın oğlum, cin geldi.
Oha!
Oha!
Cin
Oha, cin çıktı.
Lan gerizekalı video alayım.
Arkadaşlar Cin çıktı.
Supercell koy bunu. Supercell.
Oğlum.
Supercell bunu koy. Supercell bunu koy.
Oğlum ben Supercell değilim, montaj stars.
İnşallah. Mortis
Aa, ücretsiz megayı açıyor. Çocuk bana Supercell bunu koy diyor ya.
İnşallah Mortis çıkar.
Çocuk benim adımı Supercell zannediyor.
Lütfen.
Lütfen. Altı. Geliyor mu lan Mortingen?
Yemin et.
Yemin ediyorum geliyor ya. Yok lan tövbe tövbe belki gelmez falan.
Arkadaşlar like abone olun.
Balli geldi, yapıştır kardeşim.
Karakter mi?
Oğlum çocuğa ücretsiz kutudan altı yazdı bak. Arkadaşlar bu arada size, de, size o ücretsiz kutudan açtığınız zaman karakter çıktı mı çıkmadı mı yazmayı unutmayın yorumlara.
Abi, Mortis Mortis Mortis. Lütfen Mortis. Lütfen.
Lütfen.
Arkadaşlar. Like atıp abone olun ki Mortis. Frank.
Frank.
Frank, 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 Frank,
Fren. Fren geldi. Fren. Frank, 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 Frank. Çocuk frenci. Altı yaz, altı yaz. Çıldırdı.
Surge çıktı, Surge çıktı, Surge çıktı,
Görüyoruz. Surge çıktı.
Surge çıktı. Altı yaz, Surge çıktı.
Sor çıktı.
Oğlum görüyoruz.
Arkadaşlar sor çıktı. Göster.
Lan tamam vallahi sor çıktı, anladık.
Sor çıktı.
<laughs>
Sor çıktı arkadaşlar, ilk defa, ilk defa, ilk defa sor
Oğlum çocuk ilk defa çıkardı diye var ya, sesi soluğu çıkıldı, kısıldı lan.
Videoda sor çıkardım. Abi, abi ilk defa.
Abi sen bu işi biliyorsun ya.
Ya benim için biz.
Senin için biz, benim için de biz.
Açık.
Al buyur.
İlk defa yedi.
Herkese de ilk defa yazıyor, ben anlamıyorum.
Hadi. Onu satayım. İlk defa yedi yazdı
<laughs> Sprout yengemiz çıktı.
Sprout çıktı. Sprout.
Sprout. Sprout.
Sprout çıktı. Montaj Montaj.
Aldım seni.
Hiçbir şey çıkmadı. Dur bir bekle.
Dur bir bekle oğlum ya, sakin ya.
Nasıl?
Oy. Ne oluyor lan?
Amber çıktı. Ağlayacağım lan.
Ağlama kanka Amber.
Arkadaşlar Amber çıktı. Arkadaşlar Amber, Amber.
Oğlum ne bağırıyorsunuz?
Ne çıkardı? sekiz yazdı.
Oğlum bu ne?
sekiz yazdı.
Lan çocuğa efsane ve Amber çıktı.
Ne oluyor?
Ardından Mega'dan sekiz yazdı. Ya Sapır sen ne yapıyorsun sen?
Bu video.
Lan oğlum benim kardeşlerime, takipçilerime niye yazmıyor Sapır sen?
Efsanevi çıktı. Oha.
Oğlum çok şanslı be.
Üstüne bir de Leon falan çıkardı.
Leon çıkma o kadar da değil oğlum, abartma manyağa bak.
Evet tamam geç.
Bir de Leon istiyor.
Arkadaşlar oha.
Ama oğlum Amber'la var ya sekiz yazması çok efsaneydi ya.
Hemen arkadaşlarıma hava atacağım. sekiz yazdı. Arkadaşlar sekiz yazdı. sekiz, sekiz, sekiz.
Ya tamam oğlum, niye kıskandırıyorsun bizi, çıldıracağım bak. Vallahi billahi chat ne yapıyor bu? Aha. Aha ses gitti G G. <laughs> O ses ne oğlum?
Piper çıktı. Piper çıktı. Piper. Piper. Piper.
Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar.
Çocuk G G kaybettik.
Ee, ilk videomda ee, gördüğünüz gibi karakter geliyor.
He. Tamam bir parlıyor. Oradan ne geliyor abi? Bize bir efsanevi çıkartır mısın oradan?
Hadi lütfen. Hadi efsanevi lütfen. Yani artık bir şey ver yani artık bana.
Ver yani oğlum çocuğa ya. Çocuk her gün kutu açıyor.
Bismillah. Oha!
Oha.
Arkadaşlar Colette çıktı arkadaşlar.
Jolete. <laughs>
Arkadaşlar Colette çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
Ya.
Colette, Colette çıktı.
Jolet, Jolete, Jolete.
Colette. Colette çıktı lan.
Kolet değil, Jolete.
Montaj Star al beni.
<laughs> Aldım.
Montaj Star al beni lütfen al beni abi. Abi bak yani almazsan ayıp edersin yani.
Ayıp etmedim, aldım ya kardeşim.
Gördüğün gibi Colette ya. Nasıl çıkar bana ya? Vallahi abi nasıl Colette çıktı ya? Yeni karakter lan. Yeni karakter ulan, yeni karakter.
Oğlum ne bağırıyor?
otuz dört altı.
otuz dört altı.
Bir şey geliyor.
Ne geliyor? Sana bir aksesuar veriyorum hadi. Hadi sana benden bir aksesuar.
Search.
Search. Oha!
Oha!
Search çıktı arkadaşlar.
Nasıl çıktı ya?
Search çıktı.
Şaka yapıyorsun. O aslında Leon. Oy!
Oha!
Oğlum bunlardaki bu şans ne lan?
Oha! Oha!
<laughs>
Ve mega kutumuzdan altı yazdı.
altı yazdı. Al buyur.
Crow! Crow! Arkadaşlar Crow çıktı.
Al buyur. Crow'u da çıkardı çocuk.
Arkadaşlar. Crow çıktı.
Crow çıktı.
Ya sus.
Sus diyor.
Crow çıktı.
<laughs> Oha ama beş yüz kupada da çıkmaz ya.
Crow. Jessie'yi de aldım. Arkadaşlar inanamıyorum.
Aa beş yüz kupadan nasıl Crow'u çıkardı bu terbiyesiz?
Crow çıktı. Abi.
Oha ya. Aha.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Amin inşallah çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve bastık. yedi yazdı.
yedi yazdı.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın yedi yazdı.
Aha.
yedi yazdı. Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın yedi yazdı.
Oğlum yemin etme görüyoruz.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın yedi yazdı.
Lan yemin etme lan.
Yemin ediyorum yedi yazdı.
<laughs> Lan sus, çarpılacaksın oğlum.
Allah çarpsın yedi yazdı. yedi yazdı. yedi yazdı.
Byron geldi.
Byron mu geliyor?
Byron'la Colette.
Oy!
Byron geldi. Allah çarpsın Byron geldi.
Oğlum Byron'u çıkardı lan.
Colette de geldi. Byron'la Colette geldi.
Abi bu çocuklar çok şanslı ya.
Byron Colette. Byron'la Colette. Kanka Byron'la Colette geldi.
<laughs>
Kanka, kanka hesabıma bak.
Oğlum çocuk gelir gelmez çıkardı.
Kanka hemen hesabıma bak. Kanka hesabıma bak.
Oğlum ben sen daha Kanka ben sen daha onları görmeden açtım.
Abi.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Aha ne oluyor?
Yeminler sekiz yazdı.
Oy!
dört yüz yirmi altı kupalık hesabı.
Ne?
Sprout, Byron, Victory çıktı.
Abi bu ne?
İşte bu lan. İşte bu.
<laughs>
Aa! Nasıl çıktı?
Nasıl çıkar ya?
İnanamıyorum. Gelir gelmez çıktı.
Çocuğu kaybettik.
Ah. Ah. Ey!
Ne?
Arkadaşlar.
dokuz ne abi?
Bakın ne çıktı.
Abi dokuz ne?
Ne kutu açtım otuzuncu seviyede dokuz yazdı arkadaşlar.
Ben bu oyunu bırakıyorum, dokuz ne?
İnanamıyorum, şu an ilk defa dokuz yazdı. Hadi açalım bakalım.
Oğlum az önceki çocuğa dört yüz kupada sekiz yazmış. Byron çıkmış lan.
Aksesuar.
Burada ne çıkacak?
Yine aksesuar ve ikisinin karakteri var.
Aksesuar. Supercell bunu trollüyor ha. <laughs> Oo Gale.
Oo, Gale çıktı arkadaşlar.
Gale'i severim.
Gale çıktı.
Gale'i severim kanka.
Arkadaşlar Gale çıktı. Oo, arkadaşlar.
Ana.
Arkadaşlar. Byron.
Oğlum Byron ne?
Oh, arkadaşlar.
dokuz yazdı, Byron çıkardı lan.
Arkadaşlar.
Hile hesap falan da değil arkadaşlar. Normal hesabı. Çüş. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sapırsel. Oğlum bu zamana kadar bana dokuz bir kere bile yazmadı. En fazla sekiz yazdı, onda da aksesuar çıktı lan. Çocuğa dokuz yazıyor, gidiyor oradan Byron çıkıyor. Birine sekiz yazıyor dört yüz kupada. Ben anlamıyorum abi. Gerçekten var ya Sapırsel, sana hiçbir şey demiyorum. Genel olarak video bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi kırk bin beğeni geldi an yeni bölüm en kısa sürede gelecek. Bu akşam da saat altıda Nono Live'da canlı yayında olacağım. Sizlere böyle Google Play kodları falan filan vereceğim arkadaşlar. Mutlaka gelmeyi unutmayın. Ekranda iki tane video koydum. Onları da izlemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine baksın. Hoşçakalın ve bay bay.